Anne! Ben çok sıkıldım. Of.
O zaman sana harika bir teklifim var. Bil bakalım bu elimizdeki malzemelerle ne yapacağız?
Bunlar ne böyle? Kağıtlar, kalemler. <gasps> Yoksa bana bir bilmece mi hazırladın? <laughs>
Hayır ama bu elimizdeki malzemelerle sana geçmişten çok uzaklardan bir oyuncak getirdim.
Aa,
Benim çocukluğumdan bile eski. Bu elimizdeki en basit malzemelerle yapacağız. Hem belki arkadaşların da denemek ister, ne dersin?
çocukluğunun oyuncağı mı? Ay, neymiş anneciğim, neymiş?
Evet.
Hadi söyle.
Sana renkli desenli çok güzel bir topaç yapacağız.
Ben galiba bu topaçla hiç oynamadım. Ay, şimdi bu eski oyuncakla ben de mi oynayacağım?
Evet.
Hatta kendi oyuncağımı bile yapabileceğim. Yaşasın.
Evet güzel kızım.
<laughs> Anneciğim, peki başka bir şey lazım mı? Ben hemen alıp geleyim.
Hayır güzel kızım, bütün malzemelerimiz burada. Şimdi sen bana yardım et, masamızı çekelim, tamam mı?
Hemen.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar, birbirinden yaratıcı içerikler kanalımızda. Hadi hemen abone olun.